2003 yılında ABD'nin Bush yönetimi hidrojen yakıt hücreli araçların yaygınlaşması için 1.2 milyar dolarlık bir bütçe ayırmıştı. 1.2 milyar dolar. Peki aradan geçen 21 yıllık sürede neredeyiz? Gözünüzden kaçmamıştır eminim ama şöyle bir araç trafiğine bakacak olursanız dışarıda benzin, dizel, hibrit ve bataryalı araçlar dışında araç göremezsiniz. Öyleyse ne oldu? Hidrojen ile çalışan binek araçlarımız neredeler? Hidrojen bataryaya karşı olan savaştan yenilgiyle mi ayrıldı? Bugün gelin bunu konuşalım. Hidrojen mi batarya mı? Hangi elektrikli araç türü gelecekte pazarı domine edecek? Sohbete dalmadan önce hidrojenli araçların ne olduklarını ve çalışma prensiplerini anlattığım şu videoya bir göz atmanızı tavsiye ederim. Hidrojen sadece dünyada değil, evrende de en çok bulunan element. Hidrojen yakıt hücreli araçlar lityum bataryalı araçlara kıyasla çok daha yüksek menzile sahip. Bitmedi. Hidrojen deposunu doldurmak benzinli bir aracın deposunu doldurmak kadar az zaman alıyor. 5-6 dakika içinde yakıt deposunu fullleyip yolunuza devam edebilirsiniz. Karbon salınımı o da neymiş? Saf sudan başka bir şey salmıyor bu araçlar. Evet, içtiğimiz su bataryalı araçlar kadar sessiz, bataryalı araçlar kadar etkileyici hızlanma gücüne sahipler. Kulağa şahane geliyor değil mi? Öyleyse nerede bu hidrojen ile çalışan elektrikli araçlar? Bataryalı elektrikli araçların pabucunu neden hala dama atmadık? Halbuki vaktiyle Bush yönetimi hidrojen için altyapı hazırlanmasına 1.2 milyar dolarlık bir bütçe ayırmıştı. Yıl kaç? Yıl 2003. Hedef kaç? 2020. 2020 yılına kadar Amerika'da hidrojen yakıt hücreli araçlar pratik ve bütçe dostu, çevre dostu bir alternatif olacaktı. Olamadı. Bu yenilginin nedenini 3 temel başlıkta açıklayabiliriz. 1. Bütçe dostu olamamaları. Hidrojenle çalışan araçlar geçtiğimiz 20 yıl içinde ne içten yanmalı motorlara ne de bataryalı araçlara kıyasla daha ucuz olamadılar. Daha ucuz olmak şöyle dursun, rekabete giremediler. Hidrojen kağıt üzerinde çok makbul görünse de pratikte hidrojeni elde edip sıkıştırıp araçları yakıt olarak doldurmak oldukça maliyetli. Bu maliyetler de araç kullanıcılarına fazlasıyla yansıdı. 2. Altyapı olmaması. Bataryalı araçlar şarj olmak için uzun zaman alsalar da elektriğe erişim hidrojene erişimden kat be kat daha kolay. Elektrik altyapısı hali hazırda her yerde var. Fakat özel ekipman, zahmetli kurulum isteyen hidrojen dolum istasyonları için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Bataryalı araçlar evde şarj edildiklerinde müthiş bir konfor ve ev ekonomisine katkı sağlarken hidrojen aynı getiriyi yapamadı. Şimdi uzun menzil mi, ucuza depo doldurmak mı diye soracak olursam eminim pek çoğunuz cüzdanınızı düşünecek. 3. Çevre kirliliği. Hidrojen doğada tek başına bulunan bir element değil. Biraz temas bağımlısı olarak düşünebilirsiniz. Hidrojeni bağlı olduğu diğer elementlerden ayırmak, soğutmak, yoğunlaştırmak, bunların hepsi kendi başına bir enerji sarfiyatı demek. Bu enerji nereden geliyor? Tabii ki de çoğunlukla doğalgazdan. Daha çevreci üretim yöntemleri var. Fakat şu an için bu yöntemler çok maliyetli. Sonuç olarak arabanın kendisi sadece su bırakıyor olsa da o hidrojen arabaya girene kadar karbon salınımının dibine vuruyoruz.
Kaliforniya, hidrojen yakıt hücreli araçların en çok görüldüğü yerlerden bir tanesi. Japon devi Toyota, vakti zamanında hidrojen yakıt hücreli Mirai'leri Amerikan pazarına tanıtmak için Kaliforniya'yı seçmişti. Çünkü Kaliforniyalılar hali hazırda çevreci ve yenilikleri kolay benimseyen bir topluluktu. Kaliforniya iyi birer pazar olarak görülmüştü. Fakat Toyota'nın bu planı suya düşmüş durumda. Çünkü Kaliforniyalı Toyota Mirai kullanıcıları markaya araçları geri çekmesi, toplatması için dava açmış durumda. Yakıt istasyonlarının vaat edildiği sıklıkta olmaması, istasyonların sıklıkla arızalanması, kullanıcıların depolarını doldurmakta zorluk çekmesi ve tüm bunlar yetmezmiş gibi fahiş yakıt fiyatları ödemeleri gerekçeler arasında. Koca Kaliforniya'da Ocak 2025 itibariyle 56 hidrojen yakıt istasyonu var. Arabayı satmak istesen şu durumda kim niye alsın? Ki olan da bu, Mirai'ler orijinal fiyatlarının %20'sine bile gitmiyor ikinci el pazarında. Genel olarak baktığımızda konu hidrojen yakıt hücreli araçlar olunca bayrağı Çin sallıyor. Ardından Güney Kore ve Japonya geliyor. Fakat oradaki rakamlar da standart elektrikli araç şarj istasyonları ile kıyaslandığında gülünç durumda. Çin'de 354 kullanılabilir hidrojen yakıt istasyonu var. 354'e kıyasla da 3.2 milyon elektrikli şarj noktası bulunuyor. Hidrojen yakıt hücreli araçlar için araştırmalar devam ediyor. Özellikle Toyota ve Hyundai bu alanda varlıklarını devam ettirmekte kararlılar. Honda ve Mercedes ise hidrojeni rafa kaldırıp bataryalı elektrikten devam edenler arasında. Şu an için konu binek araçlar olunca hidrojenli yakıt hücreli araçlar sınıfta kalmış gibi görünüyor. Burada binek aracın altını çiziyorum çünkü kamyon, tır, tren ve uçak gibi diğer taşıtlarda hidrojen hala bir umut vaat ediyor. Onları da başka bir videoda tartışırız. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.